Arkadaşlar merhaba, 27 Aralık Cuma bim aktüel ürünleriyle karşınızdayız. Hem erkekler hem kadınlar için inanılmaz indirimli ürünler var. Şimdi gelin hızlıca o ürünlere bir göz atalım diyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi 65 inç Ultra HD Google TV 17.490 liraya geliyor Dijitsu'dan arkadaşlar. Bence güzel bir televizyondur bu. Hemen peşinden Kumtel'in beyaz turbo cam ankestre set geliyor 8650 TL'ye. 32 inç HD Reader uydu alıcılı TV 4150 lira. Android'le akıllı değil. Kumtel mini buzdolabı geliyor arkadaşlar, 100 litrelik 4975 lira. Portatif vestiyer geliyor 1299 liraya. Işıklı oda nemlendirici 159 liraya geliyor. Bence her eve bu şart. Kumtel dikey ısıtıcı geliyor 1590 liraya. Porselen tabaklı ayaklı çay fincanı geliyor 179 liraya. Porselen desenli demlik 479 liraya geliyor. Porselen desenli şekerlik 179 liraya geliyor. İkili fincan seti geliyor 149 liraya English Home'dan. Ocaküstü tost tavası geliyor 399 liraya. Cam kahve bardağı geliyor 75 liraya altılı. Cam dondurma tatlı kasesi geliyor 85 liraya üçlü. Meşrubat bardağı geliyor 36 lira 50 kuruşa. Emaye kozmetik 99 liraya geliyor. Emaye tepsi 109 liraya geliyor. Kahvaltı tereyağı bıçağı 109 liraya geliyor. Süzgeçli maşa 65 lira. Mutfak gereçleri geliyor 52 lira 50 kuruşa. Dondurucu saklama kabı geliyor 39 liraya. Kaydırmaz tepsi çeşitleri 79 lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 89 liraya geliyor. Buzdolabı organizer dik sepeti de 79 liraya geliyor. Hasır dekoratif sepet 229 lira. Hasır kuplu dekoratif sepet 169 lira. Çift fonksiyonlu yağdanlık geliyor 129 lira. Mop yedek paspas ucu 34 lira.
Termal tight 159 lira. Eşofman alt erkek 199 lira. Eşofman alt kadın bu da 199 lira. Zaten iki rengi var. Pijama alt erkek arkadaşlar 159 lira. Pijama alt kadın 159 lira. İki renk seçeneği var. Terlik kadınlar için 89 lira. Molinella kırlent kılıfı 169 lira. Kılıf sadece. Peluş kulaklık çocuklar için 79 liraya geliyor. Şemsiye geliyor 149 liraya. İkili havlu set geliyor 50 x 90 artı 30 x 50 santim 59 liraya. Saç havlusu geliyor 39 liraya. Büyük boy valiz geliyor arkadaşlar. Ölçülerinde görüyorsunuz. Bu arada bunlar 3 boy olarak geliyor. Bu 799 lira. Bu onun bir küçüğü 70 santimlik 699 lira. Banyo paspas seti geliyor 279 liraya. O valizin bir küçüğü de var. Bunu da hatırlatmak istedim. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 259 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 179 lira. Dikiş kutusu geliyor 119 liraya. İçinde ufak tefek. Şeffaf saplı makas geliyor 20 santimlik 36 lira 50 kuruş. Stofi'den TV battaniyesi 389 lira. Tava koruma aparatı geliyor üçlü 19 lira 50 kuruş. Koltuk örtüsü geliyor 170 x 210 santim 129 lira. Paşabahçe Aura kase geliyor 250 cc 14 santimlik üçlü 129 lira. Paşabahçe Aura servis tabağı 25 santim 79 lira. Paşabahçe Aura çukur tabak 21,5 santim 65 lira. Paşabahçe Madlen tatlı tabağı 14,9 santim ikili 169 lira. Paşabahçe ironik kase 17 santim 930 cc 39 lira. Paşabahçe Gaye meşrubat bardağı 285 cc altılı 199 lira. Paşabahçe Gaye su bardağı 270 cc altılı 189 lira. Paşabahçe Invasion oval tabak 17 santim ikili 75 lira. Paşabahçe Tokyo kase 14 santim ikili 65 liraya geliyor arkadaşlar.
Paşabahçe Ramekin kase 8 santim altılı 129 lira. Paşabahçe kapaklı borcam fırın tepsisi 31 santim 3200 cc 249 lira. Yine kapaklı borcam fırın tepsisi 2000 cc 179 lira. Bu da bir küçüğü arkadaşlar, 1080 cc 21 santim 119 lira. Paşabahçe Aura büyük oval kase 33 santim 219 lira. Paşabahçe Bistro şeffaf kapaklı sürahi 1800 cc 129 lira. Paşabahçe borcam baton kek kalıbı 1630 cc 31 santim 129 lira. Paşabahçe tuzluk biberlik 59 lira. Arabalarımız için radyatör antifrizi geliyor 3 litrelik 139 liraya. Otocam suyu geliyor 30 derece 5 litre 115 lira. Bunun bir de 21 derecesi var. O biraz daha ucuz arkadaşlar. Ve eskiler bunu çok iyi bilir. Gaz lambası geliyor 249 liraya. Arkadaşlar sizler için elimden gelen indirimli ürünleri paylaştım ve en güzel indirimlerden de bahsediyorum kanalımda. Bu tarz videolardan ve indirimlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Herkese mutlu seneler diliyorum arkadaşlar.